Gerektiğini de söyler. Sisifos'un bize öğrettiği şudur. Yaşamın anlamı onu bulmaya çalışmak değil, anlam yaratmaktır. Çünkü yaşam ancak bizim ona yüklediğimiz değerlerle bir anlam kazanır. Camus, insanın anlamsız bir dünyada yaşarken bile isyan etmesi gerektiğini söyler. Çünkü burada isyan yalnızca bir başkaldırı anlamına ihtiva etmez. Bir yaşam tavrıdır bu. E, hayatın saçmalığını, boşluğunu fark etmek, onu görmek bir cesaret ister. İşte asıl mesele bu boşluğa gözlerimizi açabilmektir. Camus bize şunu fısıldar aslında. Hayatı kendi istediğimiz gibi yaşamak, her anımızda, her günümüzde anlam yaratmak bizim elimizdedir. Anlam dışarıdan bize gelmez, bize verilmez. O insanın kendisiyle